Bugün cumartesi arkadaşlar. Etlerimiz vardı bugün. Marketten aldım. Onları getirdim. Üç yere de böyle dağıttım. Etraf çok kalabalık. Bugün pek çekim yapamadım. Teşekkür ederim Yunus abim sayesinde de çok güzel bir paleti. Yaptığım paleti de barınağa götürdük. Bizim bölüme teslim ettik. Oraya koyduk güzelce. Hemen salkım üstüne çıktı yatacak. Sularını da tazeledik arkadaşların. Sularını da koydum. Hava gerçekten sıcak bugün. Etrafı da etlerden attım böyle. Zeytin de yiyor, hava da yiyor. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Bugün çok kalabalık etraf. O yüzden öbür taraflarda da çekim yapamadım. Sadece etleri attım böyle. Hemen kaçıyoruz. Çünkü insanlar laf söylüyor. Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Güzelce doyurun karnınızı, tamam mı? Burada da Zeytin Hanım var. Zeytin, sana da afiyet olsun. Bugün cumartesi arkadaşlar. Cumartesi akşamüstü. Buraya taze su da getirdim. Teşekkür ederim, Yunus abim de buraya kadar getirdi. Burada güçlü var. Minik siyah var. Onlara da bu tavuk parçaları etlerden getirdim. Hoş geldin Güçlücüm. Güçlü şu tepelerde yatıyor. Afiyet olsun. Ne bakalım. Yapma. Sürmeli yapıyor şimdi, değil mi? O da eskiden kocabaş varken gelmiyordu. Sırasını bekliyordu. Şimdi sıra sıra bekletiyor. Yani hepinize yetecek kadar var ama hiyerarşi böyle. Taze suyunuz da var. Bak burada et parçaları da var. Tamam mı? Gel. Gel kuzum, bak buraya da koydum. Karaşir, ne yapıyorsun? Hayır, bir ona koşturuyorsun bir buna koşturuyorsun. Hepsini yiyemezsin zaten sen. Karaşirincim, sen hepsini yiyemezsin. Hayır, neyi yemek istiyorsan ye. Bak burada arkadaşlar öyle duruyor. Gel kuzum sen. Gel. Gel. Gel şunlardan ben getiririm sana. Ya da şöyle at vereyim sizlere de. Tamam mı?
Sürmeli rahat bırak. Tamam, ben bundan da şeye de vereyim. Al bakalım, pilav da var, makarna da var. Al kuzum sen de şunu. Heh. Çekil bir kenara. Tamam mı? Çekil bir kenara. Al onu yerden. Al onu yerden, ağzına düş. Karaşirin yapma. Onu da o yesin gözüm ya. Bak herkes birer tane alıp gidiyor. Gel gözüm sen de gel. Gel canım sen. Güçlü bitir onu çabucak. Çok bitir. Tamam pilavlarını ye. Tamam pilavını seviyorsan pilavlarını ye. Sıkıntı yok. Yiyin yani. Hepsini yiyin. Değil mi minik siyahçım? Hepsini yiyin. Afiyet bal şeker olsun. Kuşlarımız da buralarda. Tabii öbür taraflarda daha çoktu. Bunlar mobil dolaşıyorlar böyle. Suyumuzu koyduk. Etlerimizi dağıttık üç yere. Yesen rahat et. Tamam mı? Hiç sıkıntı yok. Karaşirin de bir tane yedi. O etin başını bekliyor. Karaşirin de onu beklesin. Ne yapalım? Sen ye minik siyahçım. Afiyet bal şeker olsun. Tamam mı? Afiyet olsun arkadaşlar. Görüşürüz yine. Kendinize iyi bakın. İnsanlardan uzak durun, tamam mı? Bu çam ağacından da ayrılmayın. Bugün hava sıcak, etraf piknikçi ve insan dolu. Bugün cumartesi sabah. Tavuk haşlamıştım güzelce. Tavuk suyu. Onları güzelce beyaz etleri ve mamayla karıştırdım. Suyla birlikte getirdim. Bizim pamuk kız aşağıda bir su vardı. Çeşmenin suyu patlamış. Parkın çeşmesinin orada su birikintisi. Onun içine düştü herhalde. Ah canım benim. Sinirleri çok şey. Cumartesi sabah bugün. Hava güneşli ve çok güzel.
Bu Çiko ve Pamuk kız. İnşallah önümüzdeki hafta Çiko'yu buradan götüreceğim. Pamuğu da öbür tarafa taşıyacağım. Çünkü buraya kadar 2 kilometre yürümek çok zor. Sabah akşam. Tamam, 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 acele etme, tamam. Var daha, hepinize çok çok yetecek kadar var. Acele etme Pamuk. Heh, evet öyle çöksen öyle ye. Ne güzelce et parçalarını yesen. Tamam mı? Teşekkür ederim. Sizlerin yardımıyla tavukları almıştım. Tavuk parçaları. Parçalanmış tavuk, etli tavuk aldım. Onu yiyorlar Çiko ile birlikte. Yalnız Çiko da güzelleşti. Sabah akşam haşlanmış tavuk yiyince Çiko da güzelleşti. Tüyleri falan, kendisi falan hemen iyileşti. İnşallah haftaya pazartesi sabah. Bakalım, bir veteriner hekim bekliyorum. Onlar da çok meşgulüz, çok meşgulüz diyorlar. Pazartesi sabah gelecek. Deneyeceğiz bakalım. Çiko'yu götürmek için ve yukarıdan götürmek için. Öncelikle yukarıdan 4 tane var. Bir de burada Çiko var. Pamuk kızı da götürürsem güçlünün yanına. Buraya her sabah 2 kilometre, akşam 2-4 kilometre yürümeme gerek kalmayacak. Artık taksiye binesim de kalmadı. Afiyet olsun. İyi bakayım. Bitirin hepsini. Bitirin. Bu dükkanda böyle palet vardı. Altında. Atıldı. Kenara koymuşlar, duruyor. Ben de rica ettim, verir misiniz dedim. Onlar da olur hocam dediler. Ben de onu aldım, getirdim. Ağır bir şey. Ondan sonra getirdim, paletin üzerine de böyle bir güzel parke çaktım. Parkeleri de bulmuştum. Saklamıştım bunları. Atıyorlar bu tür parkeleri de bazen böyle atıl diye. Onları da bir güzel saklamıştım böyle. Onları şimdi arkadaşlarıma götüreceğim. Üstünde yatacaklar. Çok iyi oldu. Güzel bir yatak.
Bu bizim kızımız. Kocabaş'ın kız kardeşi bu. İsmi Hırçın Kız. Hırçın Kız olmasının nedeni de ismi de küçükken bütün kardeşlerini, 7 kardeşini dövüyordu. Kocabaş'ın burada 3 kardeşi kaldı bu sokakta. Onlar bizim bu sokağımızda duruyorlar. Bir de şurada. Bunun ismi Hırçın Kız. Hırçın Kız hep bu sokakta duruyor. Tam 9 yıldır bu sokakta. 2 tane kardeşin araba ezdi. Ama 3 tanesi burada hala hayatına devam ediyor. Bu Hırçın Kız, şu da Taras Hanım. Bunlar hep Kocabaş'ın kardeşleri. Bu binalar yapılmadan önce buradalardı. Yan yana iki bina yeni yapıldı. Hırçın Kız da serinde burada yatıyor. Değil mi kızım benim? Sinirli biraz bu. İyi ama. Kalbi temizdir. Arkadaşlarım bu tepede toplam 6 tane var ama öncelikle götürmeyi düşündüğüm kömür var. Kırmızı olan var, hava var, alnı beyaz var. Bu dörtlüsü. Haftaya götüreceğim inşallah bunları. Sonra da anne ve porsuk kızla ilgili çalışacağız. Çok teşekkür ediyorum ben Nuray ablama mamalar için. Şimdi diğer bölgelere gideceğiz. Ta karşı kayalıkların oraya. Pamuk kızın olduğu yere. Yani burası park içine dahil olduğu için artık istenmiyor. Müdürümüz en kısa sürede götürebilirseniz götürün dedi. Rüzgarlı bir yer zaten. Sıcaklarda en önemli sorun su. Afiyet bal şeker olsun. Su en büyük sorunumuz. Filiz Hanım'ın tanıdığı bir şey vardı. Veteriner hekim, o da gelecek bakalım. Bugün Perşembe. Çok teşekkür ederim Nuray ablama. Mama ve konserveler için. Afiyet bal şeker olsun bakın. Mamasını yedi. Suyunu da içiyor Sürmeli Bey. Gelin sizler de arkadaşlar.
Bugün Perşembe öğleden sonra teşekkür ediyorum Semra hanımefendiye. Mama ve konserveler için. Barınağa da gittik, güzelce besledik. Diğer alanlara da verdim. Şimdi buradaki 5 arkadaş var burada. Sürmeli Bey var. Minik Siyah var yanımızda duran. Kara Şirin var. Güçlü Bey var. Şimdi burada yok. Bir de Tazı. Tazımız var. Kırmızı prensesimiz. Beşiktaş'ın hapis arkadaşı. Bu da şu aşağıda duruyor. Onlara dokunmuyorum şimdilik. Ah canım kızım ya. Düşeceksin. Tamam. Olsun olsun. Yerde. Yerde. Güzelce yerde. Olsun.